seksen derece küçüktür A'dan, o da küçüktür iki bin sekiz yüz seksen derece olmak üzere ölçüsü A olan bir açının esas ölçüsü pi bölü iki radyandır. Buna göre A'nın alabileceği derece cinsinden kaç farklı değer vardır? Şimdi insanın aklına şu geliyor değil mi? Pi bölü iki dediğimiz şey nedir? doksan derecedir değil mi? doksan derecenin katlarıymış gibi geliyor. Aslında öyle değil. Çünkü doksanın iki katını alamayız değil mi? doksanın iki katı yüz seksendir. üç katı iki yüz yetmiştir. dört katı da üç yüz altmıştır değil mi? Biz bunlar arasında şimdi esas ölçüsü doksan olanı arıyoruz. Şimdi bir açının esas ölçüsü üç yüz altmıştan küçük değerlerdir değil mi? Şimdi o zaman biz burada esas ölçü olarak yüz seksen ve yüz seksenin katlarını alamayız. Çünkü yüz seksen ve yüz seksenin katlarının esas ölçüsü yüz seksendir. iki yüz yetmiş ve iki yüz yetmişin katlarının esas ölçüsü iki yüz yetmiştir. üç yüz altmış ve üç yüz altmışın katlarının esas ölçüsü ya üç yüz altmış olarak alırız ya da sıfır olarak alırız. O zaman bize lazım olan burada üç yüz altmışın içerisinde bak üç yüz altmışlık bir dilimin içerisinde esas ölçüsü doksan olan bir tane vardır. İkinci bir üç yüz altmış alsak yani üç yüz altmıştan yedi yüz yirmiye kadar olan kısımda da bizim esas ölçüsü doksana yani pi bölü ikiye eşit olan bir tane değerimiz vardır. Anlayacağım ben burada pi bölü ikiye her defasında iki pi ekleyerek ilerlerim. O zaman ben burada arayacağım şey nedir? Şuradan seksen ile iki bin sekiz yüz seksene varana kadar kaç tane üç yüz altmışlık değer olduğunu bulmaktır. Çünkü her üç yüz altmışlık aralıkta esas ölçüsü doksana eşit olan bir tane durum vardır. Öyleyse ben iki bin sekiz yüz sekseni üç yüz altmışa bölerim. Bu da sekiz defa olduğu sonucu karşımıza çıkar.